Merhaba dostlar, bugün sizlerle MARKSMAN yatırım sistemini konuşacağız. Ben Türkçe'ye çevirdiğim için nişancı yazıyor ama MARKSMAN, ben sizlere daha rahat anlatmak için ve daha rahat anlaşılır olması için videonun Türkçe'ye çevirip de anlatıyorum. Her zamanki gibi videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında sistemle alakalı bağlantı linkini bulacaksınız ve bu bağlantı linkini tıkladıktan sonra sisteme şu şekilde erişim al butonunu tıklayacaksınız ve kullanıcı adı, şifrenizi oluşturduktan sonra bir de pin kod oluşturacaksınız. Bunu birazdan göstereceğim. Önce aşağı inelim arkadaşlar. Mar- MARKSMAN şirketi hakkındaki bilgileri buradan alabileceksiniz. Siz sisteme kaydınızı yaptıktan sonra veya yapmazdan önce de buradan bazı bilgileri, avantajlı olan neler varsa sistemin avantajlarını buradan inceleyebilirsiniz. Biraz daha aşağı indikten sonra sizlerle şurada bonus program var arkadaşlar, bakın. Size bonus programlarını ilerleyen aşamalarda anlatacağım. Ayrıca kariyer bölümü var. Eğer siz de YouTube tanıtıcısıysanız veya Telegram, WhatsApp gibi e, yüksek topluluğa hitap eden kişiyseniz buradan bonus programlarından faydalanabiliyorsunuz. Ben bunu ilerleyen dönemde anlatacağım. Kariyer bölümünden de sistem yöneticisiyle görüşebilirsiniz. İsterseniz mail adresiyle, isterseniz sistemin sağ köşesinde Telegram, Facebook ve YouTube kanallar var. Instagram gruplar var. Buralardan iletişime geçebiliyorsunuz. Şimdi sisteme nasıl kaydolacaksınız onu anlatayım. Erişim al butonunu tıkladıktan sonra Sign up butonuna tıklayın arkadaşlar. Zaten verdiğim link sizi bu sayfaya yönlendirecek. İsim, soyisim, uyruğunuz. Yani hangi ülkeden beni dinliyorsanız. Çünkü Azerbaycan, Kazakistan ve bir başka ülkelerden dinleyen arkadaşlar da var. Bunu tıkladığınızda uyruğunuzu seçersiniz. Mail adresiniz ve parolanızı oluşturduktan sonra şuraya bakın. E, sizde pin kodu yazar ama Türkçe'ye çevirdikten sonra toplu iğne. Mesela bir iki üç dört gibi dört haneli, beş haneli, altı haneli en az bir pin kodu oluşturun ki çekim yaparken lazım olacak size. Birçok arkadaşımız pin kodunu bilir. Şifrenin yanında ekstradan bir de pin kodu oluşturacaksınız. Bu sizin güvenliğiniz için çekim yaparken veya yatırım yaparken bazen pin kodunu sorabiliyor. Hesap oluştur bölümünü tıkladıktan sonra mail adresinize spam klasörüne de gelebilir dostlar. Bir dakika içerisinde size bir aktivasyon maili gelecek ve bu aktivasyon mailindeki linki tıkladıktan sonra sisteme kaydınızı gerçekleştirmiş olacaksınız. Ben sisteme hemen giriş sağladıktan sonra sizlere sistemdeki avantajlar hakkında bilgi vereceğim. Değerli dostlar, sisteme giriş yaptıktan sonra ilk etapta dashboard bölümü gelecek sizlere zaten. Ve dashboard bölümünde hemen inceleyelim. Burayı da Türkçe'ye çevirip anlatayım dostlar sizlere. Şöyle Türkçe diline çevirdikten sonra bakın buraya ben yüz elli dolar bir yatırım yaptım. Yenileyici bölümüne tıklıyorsunuz yatırım yapmak isteyen arkadaşlar. Minimum yatırım yirmi beş dolar, bilginiz olsun. Ben genelde Bitcoin ve Ethereum çalışıyorum. Yöntem türünde birçok kripto para yöntemiyle buraya yatırım yapabiliyorsunuz. Ve şimdiden söyleyeyim, zaten çekim bölümünü anlatırken de söyleyeceğim.
Herhangi bir kripto parayla yatırım yapmışsanız bir başka herhangi bir kripto parayla da yat-, e, çekim gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin siz Bitcoin'le yatırım yapmışsınızdır ama çekimi Dogecoin, Ethereum gibi bir kripto para ile çekmek isterseniz onunla da çekebiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şu. Ayarlar bölümünden Wallets yani cüzdana geliyorsunuz dostlar. Ben sadece Bitcoin ile Ethereum'u burada aktif ettim ama siz istediğiniz burada bakın Ethereum, Ethereum Classic, Ripple, Monero, Litecoin, Dogecoin birçok kripto para birimini burada cüzdan numarasını yazıp aktif edebiliyorsunuz cüzdanınızı. Ve bu sayede isterseniz hani herhangi birisine çekim yapmak istediğinizde e, ekranınızda karşınıza gelecektir. Birazdan göstereceğim. Bu ayarı buradan yapıyorsunuz öncelikle. Sisteme depozito yaparken bu butonu tıklayın dostlar. Bir başka yerden de yapılıyor da en kolayı bu şekilde. Metot bölümünden örneğin ben Bitcoin ile yatırım yaptım yüz elli dolar. E, şuraya örneğin yüz elli dolar yazalım. sıfır nokta sıfır yüz yirmi sekiz, ben yüz yirmi beşlerde yatırmıştım. Biraz yükseliş yapmış. E, yani yüz elli dolar yazıyorsunuz. Ne kadar yatıracaksanız. Minimum yatırım yirmi beş dolar. Örneğin elli dolar da yazabilirsiniz buraya. Burada şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir başka YouTuber arkadaşımıza yatırım sistemleri tanıttığı için hakaret edenler oldu. Yani biz bu tarz sistemleri kendimiz de yatırım yapmışız bakın. Ve örneğin ben bir örnek vermek gerekirse Porsche sitesi tanıttık. Buradan çok ciddi kazananlar oldu yatırımsız bir şekilde. Yani yatırımı da kazanıldı. Arbix Trade hem yatırımlı hem, hem yatırımsız gerçekten mükemmel kazançlar elde ettiler. Çok güzel paralar kazandılar. Yine Coin Arbitrage sitesinden çok yüksek miktarlar kazandılar. Ama e, yani bir tane sistem arada patlayabiliyor. Diğer arkadaşların ne suçu var? Bu tamamen e, sizin kendi kararınız. Yatırım da yapmayabilirsiniz. Veya bütçenize göre ben ne çok fazla ne de çok az bir yatırım yaptım. Normal kendi bütçemi sarsmayacak derecede bir yatırım gerçekleştirdim. Sizler de kendi bütçenize göre yatırım gerçekleştirebilirsiniz. Devam et butonunu tıkladıktan sonra ise sizlere bir Bitcoin cüzdan numarası verecektir. Siz hangi kripto para cüzdan numarasıyla yatırım yapmak istiyorsanız adresi kopyalıyorsunuz ve yatırım yapmanız gereken tutarı da yazıyorsunuz. Aslında kopyalayarak yazmanız daha mantıklı olacaktır. Bir rakam şaşırırsa örneğin elli dolar yatıracakken kırk dokuz nokta küsür olur. E, yatırım yapmak istediğiniz tutarın biraz aşağısına düşmüş olursunuz. E, aşağıda arkadaşlar bir saat içerisinde örneğin siz bu sayfaya geldikten sonra kopyaladığınız e, cüzdana bir saat içerisinde bu kripto parayı göndermeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Withdraw bölümüne gelelim. E, Withdraw bölümüne geldiğimizde ise ben sizlere şunu anlatmak istemiştim. Çekim yaparken bakın ben ayarlarda Bitcoin ve Ethereum cüzdan numaramı yazmıştım. Siz hangi kripto para cinsiyle yazacaksanız biraz önce ayarlarda gösterdiğim gibi o cüzdan numarasını ekledikten sonra kazandığınız tutarı ben örneğin Ethereum, Bitcoin ile yatırdım ama Ethereum'la çekmek istiyorsam bunu tıklayıp şu an bakın e, çekilebilir balansında yüz elli dolar var ama bir miktar kesinti yapacaktır çekmek istersem. Ben bunu şu an yatırıma yönlendireceğim. Bunu da şu şekilde yapıyoruz.
Yatırımlar menüsüne geldiğimizde nişancı havuzu diye ama marksman havuzu bu. Ee, şimdi yüz elli dolarımızı yatıralım arkadaşlar. Burada örneğin siz yirmi beş dolara ne veriyor bakın. E, şu an yirmi yediye geldik ama yirmi beş dolar yatırım yaptığınızda günlük yüzde bir veriyormuş dostlar. Şöyle yükseltelim. Bu arada yirmi beş gün burada kazanç sağlıyorsunuz. yirmi beş gün boyunca günlük yüzde bir ve yatırdığınız ana parayla karınızı çekebiliyorsunuz. Minimum çekim sıfır nokta iki dolar, oldukça düşük. Ama her gün çekim yapmanın bir anlamı yok. yirmi beş dolar üzerinden yatırımınıza günlük yüzde bir alıyorsunuz. Bunu her zaman çekebilirsiniz. Değerli dostlar, ayrıca yirmi beş dolar yatırımınız yirmi beş gün sonra ana parayı çekiyorsunuz. Bundan da bilginiz olsun. Örneğin biz yüz elli dolar yatırmıştık. yüz elli dolara ne veriyormuş? Bakalım, şöyle yüz elliyi ayarlamaya çalışalım. Problem değil. yüz kırk dokuz olarak yatıracağım. bir dolar da zaten kalan bakiyemde çekilebilir durumda olacaktır. Invest bölümünü tıkladım. Yani yatırım bölümünü tıkladım. Şu an arkadaşlar günlük kazancımın yüzde bir nokta on yedi olduğunu söylüyor. Ve günlük bir nokta yetmiş dört dolar kazancım olacak yirmi beş gün boyunca. Ve bundan sonraki yirmi beşinci günde yüz elli dolarımı da almış olacağım. Burada toplam ne kazandığımı gösteriyor arkadaşlar. yüz elli dolar yatırdığımda yüz yirmi dokuz nokta yirmi beş dolar toplam kar yaptığımı burada gösteriyor zaten. Onaylamak butonunu tıkladım ve şu an sisteme bakacağım, onaylayacak. Evet, onaylandı ve bir dolar çekilebilir. Balansımda kaldı. Bunu da T X'ini şöyle göstereyim. Ödemeler bölüm, bölümüne geldiğimizde işlemlere tıklıyorum. Bakın arkadaşlar yüz kırk dokuz dolar onaylandı diyor. Şimdi bir de yatırımımız yüz elli dolara bakalım. Şurada yüz elli dolar bir yatırımımız vardı. Bakın elli dolar yatırmadığımız için henüz sisteme düşmedi. Ayrıntılar bölümünü tıklayalım. yüz elli doların yatırım T X'ini de burada görebiliyorsunuz. Biraz önce yatırım yaptım ve sizlere tanıtma ihtiyacı hissettim. Bütçenize göre yatırım yapmak isteyen arkadaşlar, eğer kendi kararınızı yatırım yapmak için vermişseniz yatırım yapabilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. Biz illaki yatırım yapın demiyoruz ama e, bu tarz sistemlere ilk girenler kazanıyor. Şimdiden yatırım yaparsanız kazançlı olmuş olacaksınız ama bu videoyu bir hafta sonra dinleyip de yatırım yapmaya kalktığınızda bize herhangi bir şey söylemenize gerek yok. Dostlar şimdi bonuslardan hemen kısaca bahsedeyim. Bonuslar bölümüne geldiğimizde bakın şurada birçok bonus program var. Yani ek bonus olarak elli dolar, on dolar, yani elli dolar makasına on dolar bonusları var. Ve bu bonus incelemesinde aşağı indiğimizde sizler e, şurada örneğin YouTube videosu çektiniz. Benim gibi içerik oluşturdunuz. Buraya bağlantı linkini tık, e, yazıp gönderiyorsunuz. Size gerekli bonusu verecektir. Ayrıca Trustpilot'u duydunuz mu bilmiyorum. Birçok sistemlerde var arkadaşlar. Burada da yorum görevi veriyor sizlere yukarıda. Bu yorum görevini de yaptıktan sonra sizlere ekstra bonus verecektir. Yani Trustpilot sisteminde bu sistem hakkında olumlu yorum yapmanızı istiyor. Bu Google Maps harita yorumları gibi düşünün. Buradaki yaptığınız olumlu yorum sonucunda sizlere ekstra bir bonus ödülü verecektir. Şimdi son olarak ve güzel olan kısmı da referans linkinizle arkadaşlarınızı davet ettiğinizde ne kazanacaksınız? Seviye birden yüzde dokuz, seviye ikiden yüzde üç ve seviye üçten yüzde bir affiliate kazancınız var dostlar. Bağlantı linkinizi kopyalayın ve arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bu tavsiyeler neticesinde arkadaşlar şunu yapan çok kişi var bakın. Ee, örneğin kendisine bir hesap açıyor. İkinci çapraz bir hesap açıyor. Ee, ilk seviye bir ve seviye iki bonusunu almak için bu işlemi yapıyor ama aynı I P'den yapmamaya veya aynı cihazdan yapmamaya dikkat edin. Çünkü Google algoritmasının bunun kendileri bir A P I'sini alıyorlar ve bunu anlıyor sistem. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Benim bu sistem hakkında şimdilik anlatacaklarım bu kadar dostlar. Birkaç gün, birkaç gün sonra da sizlere ödeme kanıtı içeren bir video oluşturacağım bu sistem hakkında. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.